Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bu videonun konusu malum yirmi birinci yüzyılda e, dünya ayaklandı. Adeta herkes herkese kılıç çekiyor. İş dünyasından, iş adamlarımızdan çok fazla soru var. Hocam, jeoekonomi gibi yeni bir kavram var. Hangi coğrafyaya yönelelim? E, malum Ukrayna'da savaş öncesi savaşı tahmin edemeyen şirketler ciddi kayıplar yaşadı Rusya'nın işgaliyle beraber. Büyük bir değişimin arefesindeyiz. Liberal serbest e, pazar ekonomisi şu an e, anlamını yitiriyor. Çin korumacıydı. Amerika Birleşik Devletleri de aynen Çin gibi korumaya geçiyor. Avrupa Birliği ciddi sıkıntıda ekonomik olaraktan e, yön, yol arayışında. E, Türkiye'de durum malum. Bu çerçevede bu videoda sizlere e, önümüzdeki dönem dünya ekonomisi şu an ne, gelecekte ne bekliyor bizi? Türkiye'de de aynı şekilde tabii e, jeopolitik tartışmalar çerçevesinde şekillenen yeni bir çok kutuplu ekonomik düzen var. Bir de birçok devlet online e, dijital ekonomiye yönelik altyapıları da hazırlıyorlar. Yeni bir kavram, dijital ekonomi, online ticaret, E-ihracat, e-ticaret. Genel olaraktan size dünya ekonomisi nereye? Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi ne anlama gelir? Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimi ne anlama gelir? Afrika'da neler yapabilirsiniz? Çin, Amerika'nın mücadelesinde ekonomik yansımalar nasıl olur? Size bir fatura olur mu? Avrupa'nın Çin mücadelesinde ekonomik yansıma nasıl olur? Bizim ihracatçımıza bir yansıma olur mu? Rus-Ukrayna savaşı ve bölgemizde yeni bir inşaat süreci başlıyor. Dünya Bankası'na göre Suriye'nin inşası iki yüz milyar dolar diyor ama daha fazladır. Suriye'de, Libya'ydı, Irak'tı yeni ticaret yolları. Bu dönemi bütün olaraktan sizlere bir vizyon çizmek istiyorum. İşinize yarayacağından eminim. Ama bu arada daha önceki yayınlarda size değerli arkadaşlar E-ihracat konusuna Mert Tanciğer'i davet ettim, konuşturmuştum. Bir kere daha davet ettim. Neden davet ettim onu da söyleyeyim. Dijital göçebe diye bir kavram var dünyada artık. İnsanlar online iş yaptığı zaman bugün elli sekiz altmış civarında ülke direkt vize veriyor. Oturma izni veriyor. Dijital göçebe nedir bundan bahsedeceğim. Bir de E-ihracat konusunu yeniden sizin gündeminize getiriyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da yapmış olduğu ihracat değerlendirmesinde e-ihracattan bahsediyor. Devletin teşvikleri var. Mevcut ekonomik ortamda yurt dışı ile iş yapmak isteyen, Türkiye'de iş bulmak isteyen değerli arkadaşlarımız olabilir. Bu konu ne aşamada Türkiye'de? Mert Tanciğer'i davet ettim sizler için. Ona soracağım. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk Abdullah abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İnşallah e, iyiyiz diyelim. Öyle diyelim. Sizler nasılsınız?
Her şey yolunda.
Evet.
Ee,
Şimdi Mertciğim bak burada e, e-ihracat nedir? Bunları bir iki programda zaten anlattırdım. E, sen anlattın. Her videoyu farklı kitle de izliyor. Yeni takipçiler de var. E, bu nedenle bir, bir kere daha sorayım. E-ihracattan Türkiye ne aşamada?
Geçen hafta sevgili Abdullah abi, e, Türkiye'de ilk defa e-ihracat, e-ticaret anlamında küresel bir e-ihracat zirvesi Haliç Kongre Merkezi'nde oldu.
Evet.
İşte e, Ticaret Bakanımız ve ilgili odaların e-ihracat dairesi ve ilgili bir sürü kişi katıldı. Yani dediğim altı yedi bin kişi katıldı ve Amazon, Walmart, Otto, yani dünyanın en büyük şirketleri buraya geldi ve Türkiye'deki imalatçılardan, Türkiye'deki insanlardan servis satın almak için buraya geldiler.
Evet.
Oradaki bir anekdot çok önemliydi. iki bin yirmi iki yılını iki buçuk milyar dolarla kapatan e-ihracat, iki bin yirmi üç yılını tam beş milyar dolarla kapadı. Yani e-ihracat, e-ticaret yüzde yüzden fazla Türkiye'de büyüdü. Bu anlamda çok mutluyuz.
Evet, yani ilginç. O toplantı da ilginç. Ben detayını bilemiyorum. Dışarıdan takip ettim. Arkadaşlar şimdi e-ihracatı gündeme getirmemdeki neden şu. Ee, E-ihracatı öğrenirseniz, ister eğitim alın, ister almayın. Öğrenirseniz şu an Türkiye'de mevcut ekonomik durumdan dolayı birçok şirket e-ihracat ya da e-ticaret departmanı açıyor. İş ilanlarına bakarsanız görürsünüz. Kısa bir eğitim veyahut da kendi öğren, kendiniz bu işi öğrendikten sonra Türkiye'deki bir şirkette hızlı bir iş bulma şansınız var. Dijital göçebe olma, dünyayı gezme şansınız var. Artı kendiniz ihracat yaparaktan, e-ihracat yaparaktan bir iş kurma şansınız var. Niye Mert Tanciğer'i çağırdım? Geçen de bana yazmışsınız. Ya, ya hocam şu kişi de var, onu da çağırsana diye. Değerli arkadaşlar, mesele eğitim değil. Mert Tanciğer'in babasını da tanırım. Ciddi bir ihracatçı yıllardır. Mert bir zaten ihracat yapıyor. Aynı zamanda kendisi de e-ihracat yapıyor. Aynı zamanda eğitimde. Bu nedenle tüm aşamalarda işin içerisinde. Bunu görmem nedeniyle davet ettim. Ha ben de böyleyim de diyen biri varsa onu da davet ederim. Problem yok. Şimdi e, vermiş olduğun eğitimler var. E-ihracat topluluğunun Türkiye'de kurucususun. Bu anlamda ciddi hizmetlerin de oldu. Değişik konferansların var ticaret odalarında filan. E, peki benim takipçilerim kıymetlidir. Bu çerçevede takipçilerime özel kısa bu tip bilgiler rica ediyorum. E, bunu bir akademi statüsüne, yani adı altında eğitim veriyorsun. E-ihracatta bir kere e-ihracat nedir? Hemen bunu tanımlamanı rica ediyorum. Arkasından Niye sana gelsinler e-ihracat eğitim almak için?
Şimdi e-ihracat nedir derken bugün biliyorsunuz bir sürü Türkiye'deki pazar yerinde insanlar internetten, e-ticaretten ürünler satıyorlar.
Evet.
Biz bu ürünleri eğer yurt dışına satarsak ve yurt dışındaki açıkları kapatırsak bunun adı aslında e-ihracat oluyor. Türkiye'deki ürünleri biz elektronik yolla da, normal fiziki yolla da yurt dışındaki şirketlere, yurt dışındaki kişilere satmalıyız.
Evet, yani diyorsunuz ki şu an artık e, ihracat yapmak için e, ele çantayı alıp dünya fuarlarında fuar fuar gezmek gerekir ama onun dışında masa başından da bu iş dünya yapıyor diyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Artı bir de e-ihracat noktasında bir şey üretmek gerekmiyor. Kişi başkasının ürettiği malı alıp kendisi de satabilir diyorsunuz.
Hı hı.
Nedir arkadaşlar? Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Hadistir. Dolayısıyla bir de başka bir ülkeden alıp başka bir ülkeye satabilir.
Kesinlikle yani Amazon Amerika'dan satın alabilir, Amazon İngiltere'de satabilir.
Evet. Evet. Tamam. Şimdi fikir bu. Buradan bakınca ha parayı bulduk, sakın ha öyle bir şey demeyin arkadaşlar. Her iş çok ciddiyet istiyor. Bugün bir birçok meslek alanda yüzlerce kişi yarışa çıkar ama herkes finish yapamaz ya da herkes beklediği verimi elde edemez. Dolayısıyla bunu e, fiilen e-ihracatı hem yapan hem normal ihracatı yapmaz, yapıyor hem de eğitim veriyor bu alanda Mert Tanciğer. Bu nedenle soruyorum Mert. Şimdi e, vermiş olduğun eğitimin süresi ne?
Biz sekiz hafta içerisinde bir kişiyi A'dan Z'ye e-ticaret, e-ihracat anlamında donanımlandırıyoruz.
Evet. Evet.
Ama sekiz haftada bitmiyor. Bizim sistemimize ömür boyu bir erişim var. Hani çok kar amacı gütmeyen bir sistem bu. Ömür boyu bizim sistemimize gelebilir. Çünkü biz aşağı yukarı haftada dört gün akşamları canlı yayın yapıyoruz. Yani sekiz tane eğitmenimizle.
Tamam. Şimdi bir dakika dur. Şu sistemi baştan sona bir anlat. Bir kişi niye size gelsin? Sistem dediğin ne?
Bizim bir web sitemiz var. Bu web sitesinin içerisinde dört tane kur var ve bu kurlarda eğitimler var.
Tamam.
Her kuru bitirdikten sonra kişi sınav oluyor.
Evet.
Ondan sonra dördüncü kuru bitirdiğinde E-Devlet sertifikası ile beraber bizden mezun oluyor. Bugün sahibinden nokta com'a bakıyorum, işte kariyere bakıyorum, bir sürü yere bakıyorum. Herkes e-ticaret, e-ihracat konularında e-personel arıyor.
Evet. E-personel. Bir e-personel yetiştiriyoruz diyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Peki bunda biz eğitim verip orada bırakmıyoruz. Daha sonra iletişimdeyiz. Sürekli bilgi noktasında destekliyoruz diyorsun, değil mi?
Evet.
Değerli arkadaşlar, profesyonel işini yapan bir arkadaş. Bu ticari bir iş. Şimdi bana gelseniz ben böyle bir iş yapamam, yapamam. Niye? Kimseden para alamam ben.
Yani gelse tamam geç. Hocam şöyle şöyle tamam sen de geçtir. Fakat bu profesyonel bir iş. Bu nedenle böyle bir işe girişirken çok ciddi olaraktan inceleyin, araştırın, ondan sonra girin. Yani e-ihracat anlattırıyorum. Türkiye'de bu noktada devletin teşvikleri var değil mi?
Tabii üç yılda üç milyon dolara kadar ciddi devlet teşviği var şirketlere.
Evet.
Ve şöyle bir şey var Abdullah abi, O E C D'de ve e, dünyadaki büyük ekonomik forumlarda bunu özellikle söylüyorlar. Türkiye'de yüz kırk bin tane ihracatçı var. Ve bu ihracatçıların iki üç bin tanesi bu işle ilgileniyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de elli bin tane ihracatçı ortalama yılda iki milyon dolar ihracat yapsa Türkiye ihracatına yüz milyar dolara yakın bir barem daha koyuyor. Yani iki yüz elli beş milyar dolarlık ihracat üç yüz elli beş milyar dolara geliyor. Ve bunu yirmi milyon insan ilgileniyor bununla. Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Türkiye'nin yüz milyar dolarlık bir hizmet ihracatı var.
Evet.
Bununla da bir milyon kişi ilgileniyor. Biz bunu da üç dört milyon yaptığımız zaman zaten Türkiye'de inanılmaz bir hacim elde etmiş oluyoruz.
Evet, şimdi zaten olay şu. Geleceğe bakmak gerekiyor. Bugün üniversiteye öğrencilerimiz giriyor. beş yılda, dört yılda mezun olduğunda nasıl bir dünya gelecek? Liseden mezun olmuş, üniversiteden mezun olmuş. Bir işe girmemiş. Arkadaşlar için bir re-eğitim alaraktan yeniden bir eğitimle şirketlerin, KOBİ'lerin en büyük ihtiyacı şu an yetenekli personel. Bulamıyoruz hocam diyorlar. Konuşuyorum sanayici arkadaşlarla. Bu nedenle bu konuyu tekrar tekrar gündeme getiriyorum. Bu bir çıkış alanı olabilir sizler için değerli arkadaşlar. Peki Mert, şimdi e, Türkiye'de bir kişi size geldi. Başarılı olması için kişinin hangi şartları sağlaması lazım? Herkes gelip sizden bu eğitim alıp da başarılı olabilir mi?
Herkes gelip başarılı olabilir ama burada şu çok önemli. Çok iyi öğrenmeli ve bu işi ek iş değil, tek iş olarak görmeli.
Evet.
Ve bu işe ciddi baktığı zaman, yani bugün mesela bazen bize şöyle sorular geliyor. Ya ben buraya geliyorum, başarılı olabilir miyim? Ben diyorum ki ya sen liseye, üniversiteye gittin sekiz sene, e başarısız oldun mesela, gittin oradaki lise öğretmenine bir şey dedin mi?
Evet.
Önemli olan çok iyi konsantre olmak ve işin mantalitesini kavramak. Abdullah abi, işin mantalitesini kavrayan herkes başarılı oluyor.
Yani buradaki şey şudur. Zahmetsiz zahmet olmaz. Şimdi evde tembel tembel oturuyorsanız artık ya asgari ücret veriliyor, işe gitsem gelsem o parayı harcarım. Babanız annenize söylüyorsanız, şöyle bir bakayım <laughs> diyorsanız bu iş olmaz. Ciddiyetle bir karar alın. Çünkü bakın, eğer emekli arkadaşlar, efendim emekliler Devlette, kamuda çalışanlar istese de e, maaşına kendisi zam yapamaz. Devlet zam yapıyor. Ama özel sektörde özellikle kendi vasfınızı artırdıkça yeni iş imkanları olur. Gündüz bir yerde çalışabilirsiniz. Akşam e-ihracatla ilgili değişik işler yapabilirsiniz. Bugün dünyada birçok yerde, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan arkadaşlar söylüyor. Memurlar özellikle iki işte çalışmak gibi. Biraz sonra bahsedeceğim dünya ekonomisiyle ilgili durumu. Bu çerçevede e-ihracatla ilgili şimdi sohbet ediyoruz. Biraz sonra kesip diğer konumuza döneceğiz. Süre ne kadar?
sekiz hafta.
sekiz hafta. Bu, bu piyasa genelde böyle midir? E-ticaret piyasası.
Yok, çok daha çok daha pahalıdır.
Anladım.
Ee, hani biz burada birazcık karı bir tarafa bırakarak.
Anladım. Peki. Yani şu an e, dünyada hızla artan bir E-ihracat olayı var. Ve jeopolitik olaraktan dünya kapıştı. Bu kapışma çerçevesinde çantasını alıp rahat rahat insanlar gidemiyor ama malların dolaşımı serbest. Bu nedenle dünyanın birçok yerinde insanlar o, ya iç pazara online satışa, dışarıya e-ihracata yönelik çalışmalar yapıyor. Söyleyeceğim bir şey var mı ekstra? Benim şimdi e, ne sormamı istersin yani sana?
Abdullah, bizim maksimumda Türkiye'de e-insan yetiştirmemiz lazım.
Evet.
E-ihracatı bilen, e-ticareti bilen, e, dijitalleşmiş, dijital okuryazarlığı yüksek bir kitle yaratmamız lazım.
Evet.
Yani sadece ürün satmak önemli değil burada. Önemli olan e, hizmet de satabilmek, doğru içerikler üretmek. Yani bizim seksen milyon nüfusumuz var. Bunun en az yirmi milyonu dijital altyapısı mükemmel olmalı. İşte o zaman ben hesapladım. Türkiye ekonomisi dört kat büyüyor. Yani yılda yüzde üç ile altı arası büyüyen ekonomi, düşünsenize dört yıl, beş yıl yüzde yüz büyüyor.
Evet.
O zaman asgari ücret olur elli küsür bin lira.
E, devletin parası olursa elbette olur ama başka faktörler de var. Şimdi burada konuşmayacağım. Konumuz tamamen teknik bir konu. E, bu noktada e, ekstra söyleyeceğim bir şey varsa söyle. Sonra yoksa ben kendi programa devam edeceğim. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Benim takipçilerime bilgi verdim. Böylece e-ihracat konusunu gündeme getirdim değerli arkadaşlar. Ne diyorum? Araştırın, bakın. E, bu alana yönelmek isterseniz yönelin. Bu alan derken yani yeni bir alan. Ha, dijital göçebe nedir? Bak Mert, şimdi ondan da bahsedeyim. Değerli arkadaşlar, şu an insanlar evinde iş yaparken iş yerine gitmesi gerekmiyor. Pandemi sonrası genelde evden çalışma olmuştu ya. Eğer grafik tasarımcıysanız, editörseniz, içerik üretiyorsanız, YouTuber'sanız neyse mekanın bir önemi yok. Ve e, dünya genelinde çıkan haberlere baktığımızda kırk milyon ile elli milyon arası dijital göçebe var.
E, bu insanların önemli ölçüde evli barklı insanlar. Ne yapıyorlar? E, eşiyle gidiyor Dubai'de, Hong Kong'da, değişik ülkelerde üç ay altı ay kalıyor. Parayı zaten her yerde kazanıyor. Hangi ülke ucuzsa, hangi ülke güzelse oraya taşınıyor. Bunu fark eden ülkeler birbiriyle rekabete girdi. Dijital göçebe vizesi. Almanya şu an kara sınırlarını kontrol ediyor. Schengen riskte ama dijital göçebeye teşvik ediyor. Japonya bize gelin ne olur diyor. İlk Estonya başlatmıştı bu dijital göçebe olayını. Şu an dünyada altmış civarında ülke var ama bir şey söyleyeyim. Yakında Türkiye'de bu olay, bu sürece girdi. Yakında tüm dünya ülkelerinin en çok sevdiği e, dijital göçebe olacak. Neden olacak? Çünkü vergisini oraya veriyor. Bu bir maliyeti yok. En azından e, ülkeyi kazandırıyor. Şu an tüm dünyada göç tartışmaları var. Niye göç tartışmaları? E bana geliyor, ben fatura ediyorum diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump ne diyor? Göçmenler New York'ta otelde kalıyor. Benim gazilerim yer bulamıyor hastanelerde diyor. Avrupa'da aynı tartışmalar. E bizde var aynı tartışmalar. Ama bunlar da dijital da göçebe ülkeler e, kırmızı halıyla karşılıyorlar. Bu konuyu da şöyle bir araştırın, değinin. Yepyeni bir dünya geliyor önümüzde. Buna göre hazırlıklı olmak lazım. Olayın ideolojik tarafı, olayın dini tarafı, sosyolojik tarafı ayrıdır. Ama bir de reel gerçek var. Dünyada bu konuları zaman zaman yine gündeme getireceğim. Tekrardan programa geldiğin için teşekkür ederim Mert.
Ben teşekkür ederim.
Eğer ekstra vereceğin bilgi falan olursa her zaman vakit ayırırım programda. Böyle kimseye de kolay kolay vakit ayırmam biliyorsun ama konu önemli olması nedeniyle ayırıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu, bu noktada canlı yayın falan yapıyor musun? Yani insanlar, çünkü biz çok genel anlattık. Sana sorularını cevaplayacağım bir mekanizma var mı?
Tabii. E, Instagram'da Eihracat Türkiye veya Mert Tanciğer'e mutlaka abone olsunlar. Orada bütün soruları bizzat ben cevaplıyorum. Ayrıyetten her pazar ve haftada iki üç gün hem video koyuyorum YouTube kanalıma hem de birebir canlı yayın yapıp oradaki soruları cevaplıyorum.
Tamam. Peki artık gerisini oradan takip edersin değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere Mert. Şimdilik izin istiyorum.
Görüşmek üzere.
Değerli arkadaşlar, malum dünya ekonomisiyle ilgili bahsettim. Şu an büyük bir değişimin arefesindeyiz. Yeniden bir yapılanma var dünyada. yirmi birinci yüzyıl yapılanması. Joe Biden on yılda olup bitecek diyor. Xi Jinping, hep örnek veriyorum. Putin'e diyor ki Rusya Devlet Başkanı'na yüz yılda gelen bir değişim var. Bu da bizim dönemimize rastladı. Yani jeopolitik hareketlilik, savaş söylemleri varken ekonomi ne olacak? Malum pandemi sonrası ciddi anlamda piyasalara para pompaladı Batı'da. Bizde de öyle. Bu da enflasyonu yükseltti ve birçok Dünya Bankası, merkez bankaları para faiz politikasında ciddi değişikliğe gitti. Faizleri art, artırdılar.
Enflasyonla mücadele etmek için. Tam o dönemde biz faiz aşağı doğru indirdik Türkiye olarak da. Tersine gittik. Bizde bir söz vardır ya, onlar gider Mersin'e, biz gideriz tersine gibi. Biz tersine gittik. Vardır bir hesap, ona bir şey söylemiyorum. O dönemki sizlere anlattığımda şapkadan tavşan çıkmazsa vahim demiştim. Hakikaten de bu sonucu yaşıyoruz. Şimdi dünyada jeopolitik çok kutupluluk varsa ekonomik çok kutupluluk da vardır. Teknolojik çok kutupluluk da vardır. Tam bunun arefesindeyiz. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu yüzyılda kendi doktrinini hazırlamış. yirmi birinci yüzyılda Amerikan hegemonyasının devamı için ne yaparım? Teknolojik olarak ne yaparım? Ekonomik olarak ne yaparım? Siyasal olarak ne yaparım? Nereyi kendi lehime yönlendiririm diye hesaplar yapıyor mu? Yapıyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurmuş olduğu finansal sistem, yani SWIFT ödeme sistemi, Dünya Bankası, I M F, Avrupa Merkez Bankası, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası artı rezerv paranın dolar, Amerikan doları olması, bunu dünyanın geri kalanında birçok ülke bu Batı'nın lehine diyor. Amerikan doların rezerv para olması e, ucuz finansman sağlıyor. Aynı zamanda yaptırım aracı olarak kullanıyor diyor. Değil mi? Evet. Peki. Şimdi öbür taraf ne diyor? Çin'den başlayan bir süreç var. Rusya-Ukrayna savaşıyla hızlı bir şekilde Ukrayna'da oraya monte oldu. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşını çok anlattık. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri birinci derecede Rusya'yı hedefe koydu, ikinci Çin'i koydu diyoruz değil mi? Birinci tehdit Rusya. Yeni dünya düzeninde tersinden bakalım, tersinden bir okuma yapalım. Rusya'nın hızlı bir şekilde dijital teknolojilere yönelmesi, güçlü bir şekilde BRICS'i savunması ve yeni dünya düzeni ve değişimden bahsetmesi Rusya-Ukrayna savaşında Batı yaptırımları nedeniyledir. Batı bu kadar hızlı bir yaptırım yapmasa Rusya o tarafa doğru kaymazdı. Ee, olayları analiz ederken baktığımız yükseklik seviyesine göre manzaraları görürüz ya. Bodrum katı ayrı, birinci kat ayrı, ikinci kat ayrı, en üst kat da ayrı. Baktığımız seviyeye göre bu nedenle her seviyede başka bir gerçeklik görebiliriz. Gerçeklik seviyesi değişirse algı seviyesi de değişir. Algı seviyesi değişirse gerçeklik seviyesi değişir. Değerli arkadaşlar, şimdi Doğu, Çin, Rusya, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan bir BRICS'i kurdu. Bir de Şangay İşbirliği Örgütü var. Karşı tarafta da Hint Pasifik'e odaklandı Amerika Birleşik Devletleri. AUKUS var. AUKUS, Avustralya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri. E, AKUT var bir de. Şey, Quad dörtlüsü var. Hindistan, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya. Jeopolitik olarak da askeri paktlar oluşuyor. Şimdi biz olayın bu tarafını zaten biliyorsunuz. Çin, Batı'nın Çin'i suçladığı şey ne? Çin diyor ki, devlet, Çin'e diyorlar ki, Şirketleri sen sübvanse ediyorsun. Örneğin otomotiv sektöründe tüm dünyada Çin otomotiv sektörü ucuz. Avrupa'daki ihracat payı yüzde kırka doğru ilerliyor. Türkiye'de geldiler. İhracat fazlası var. Çin'de ekonomi probleminden dolayı. Ne diyorlar? Ee, geçmişte Japonya'nın yaptığı gibi dünya pazarını ucuz malla doldurma, tüm sanayiyi alt üst edersin diyorlar, değil mi? Afrika'ya ucuz kredi veriyorsun. Bu kredilerde diplomatik borç, borç diplomasisi uyguluyorsun. Afrika'yı sömürüyorsun diye iddialar var. Çin'in de Afrika İşbirliği Zirvesi vardı. Çin, Afrika İşbirliği Konseyi vardı birkaç geçen hafta. Güney Afrika Devlet Başkanı çıktı. Çin dedi bizi sömürmüyor. Yani borç diplomasi uygulamıyor. Tartışmaları bildiğimizde karşımıza çıkan şey Doğu tarafından yükselen ses şu. Dünyada yeni bir finans sistemi lazım. Bunun için diyorlar önce o geçişi sağlamak için ülkeler kendi para birimine ticaret yapsın. Rusya'nın bir ödeme sistemi var. Mali mesajlaşma. Çin'in Swift benzeri bir sistem var. Şimdilik küçük. Ama yarın büyüyebilir, büyüyebilir. Artı rezerv para Amerikan doları yerine dijital para. Ve bu dijital para hikayesinde değerli arkadaşlar dünyaya baktığımda çok ciddi çalışmalar var. Tahmin ediyorum iki bin otuz beş benim öngörüm. Yani iki bin otuz beş öncesi biraz zor görünüyor. Ama e, daha erken de olursa da şaşırmam. Dünya aynen Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nasıl ki toplanıldı, tüm uluslararası kurumlar, kuruluşlar kuruldu. Şu an jeopolitik olarak zaten Birleşmiş Milletler'di, alt bileşenleriydi, kuruluşlardı. Misyonunu ifade edemiyor. Suriye Birleşmiş Milletler'e savaş açtı adeta. Tüm prestijini gümletti değil mi? Amerika Birleşik Devletleri ekonomi olarak ne yapıyor? Korumacılığa dönüyor. Bilim çip yasası çıkarttı. İleri derecede çipi ben Çin'e vermem diyor. Bu konuda çalışan elemanları da göndermem ileri düzeyde. Artı Joe, Trump'ın yeniden büyük Amerika diyordu ama Joe Biden da Çin'e yaptırımları devam ettirdi. Şimdi Trump geldiğinde başka bir dönem, Joe Biden yani Harris devam ettiğinde başka bir dönem diyoruz ama kim gelirse gelsin gerçek olan bir şey var. Artık istihdam Amerika'da istiyorlar ve e, yatırım Amerika'da olsun istiyorlar. Kendi müttefiklerine ekonomik, teknolojik destek verelim diyorlar. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü ihracatçılarımız, iş adamlarımız Afrika'ya, Latin Amerika'ya, Orta Asya'ya, Türkmenistan, Türk dünyasına yani efendim Avrupa ihracat yapıyor da bu jeopolitik kavga ekonomi etkiler değerli arkadaşlar. Şimdilik Çin'e etkiliyor, yakın vadede bizi etkiler. Riskler, fırsatlar. Yani risk var evet ama fırsat da var. İşte onu anlatmaya çalışıyorum ben sizlere.
Amerika'nın yaptığı şey şu an, yapmaya çalıştığı şey, Trump ne diyor? Ben seçilirsem yüz milyon dolara karşı olana yüzde yüz vergi uygulayacağım diyor. Amerika Birleşik Devletleri nasıl ki e, yaptırım yapıyor Rusya'ya, İran'a, Kuzey Kore'ye, bazen Türkiye'ye, Çin'e. Bunlar artacak yaptırım süreci. Arttıkça da benim gördüğüm kadarıyla Amerika kendi altına oyacak. Arttıkça. Şimdi e, Rusya'ya o kadar yaptırım yapıldı. Bir şey oldu mu? Evet, ekonomi yıprandı ama Rusya şu an ayakta ve elinde mal var, e, ürün var. Bunları satmanın yolunu araştırıyor. Buldu da birçok yol, yolda. Bu jeopolitik kavga dünyada kritik elementlerin ihracatını ambargoyu getirir değerli arkadaşlar. Çin'in e, nadir toprak elementlerinde Çin önde. Rusya mesela Putin dün bir şey e, titanyum, nikel ve uranyumun ihracatını kısıtlıyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya ilişkide olduğu ülkelere bu elementi kısıtlama. Yani bu madeni, bunu ihracatını durdur diyebilir mi? Der. Böyle bir sahneyle karşılaşır mıyız? İhtimal yüksek değerli arkadaşlar önümüzdeki dönemde. Bu nedenle ihracatçılarımızın riskli bir dönemde hazırlıklı olması gerekiyor. Jeoekonomi kavramını iyice araştırmamız lazım. Neden? Mesela Rusya ben Ukrayna'ya girmeyeceğim dedi sınıra, değil mi? Ama girdi. Ukrayna'da fabrikası olan, yatırımı olan, işçileri olan birçok şirket ciddi zararlar gördü. Afrika sürecine baktığımızda Nijer'de darbe, Burkina, Burkina Faso'da darbe, Mali'de darbe, değil mi? Şimdi e, Afrika'ya herkes yönelmek istiyor. Avrupa Birliği'nin Afrika Konseyi var, Amerika Birleşik Devletleri'nin var, Çin'in var, Rusya'nın Afrika ile görüşüyor. Afrika'da bunun tadını çıkartıyor. Herkesten ne alabilirim şeklinde. Yine Körfez ülkeleri aynı şekilde. Mesela Asya'dan Körfez'e yapılan yatırım daha fazla. yirmi dokuz milyar dolar civarında Güney Kore, Hindistan, Japonya'nın, Amerika Birleşik Devletleri yedi milyar dolarda kaldı. Körfez dediğimizde yeni bir ekonomi kavramı var. Nedir? Petrolün uzun vadede zaten tükenecek diyorlar. Artı yeşil dönüşüm var diyorlar. Yani iki binden iki bin altmışta geçeceğiz. Bu nedenle biz ekonomimizi petrol dışı canlandıracağız diyorlar. Bunun için de Körfez yeni bir ekonomik hamlelerde açılıyorlar. Petrol dışı bir ekonomi. Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan kapıştı biliyorsunuz. Suudi Arabistan merkezini eğer e, Suudi Arabistan'a taşımayan şirketler, yani bölgede ilk beş yüz şirket var ya, taşımayana ihaleye sokmam dedi. Birleşik Arap Emirlikleri ile rekabete girmişti. Değerli arkadaşlar, e, Afrika'daki bu karmaşa, karmaşa gibi görünür ama şu an Nijer, Burkina Faso, Çad, Mali, Türk iş adamlarının önü açık. Çok ciddi iş alanları var. Peki para nerede? Yani biz iş alacağız da maden var, doğalgaz var, değişik şey var ama önümüzdeki dönem Afrika'ya ciddi anlamda bir kaynak akacağını düşünüyorum. Arkadaşlar heyecanla size anlatıyordum ama lütfen kusura bakmayın. Yani çok sevdiğim iki tane arkadaşım gelmiş yurt dışından. Onlarla çay içeceğim. Ama söz bunun devamını çekeceğim. Lütfen kusura bakmayın. Sadece çay meselesi değil tabii. Bir işleri var, onları halletmem lazım. E, dosta yardım daha önemlidir. Sizler anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, devamını ben size çekeceğim bunu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha bir de her zamanki gibi ne diyoruz? Alemin bir sahibi var. Olacak olan olur. Her şey bize sorulmaz. Biz insanlar yaşadığımız dönemde merhametli, vicdanlı, yardımsever ve akledenler tarafında olalım. Hoşça kalın.